Götten
Taşyakolarım.
Götten yedik, kusura bakma.
Amına koyayım. Efecan süreceğin arabayı sikeyim.
Ya ananızı taksinizi sikenler yeter ya.
Of.
Aaaa! Ona kim çarptı da öldü o. Aa! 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 Aa!
Oğlum amına kodum salağa gideceksin çarpacaksın ya.
Kardeşim ehliyetim var benim, ehliyetim, boş konuşma.
Şu an bekle.
Emce hastaneye gitmeye hazır mısın?
Hayırlısı be gülüm. Gideriz. Ne olacak? <laughs> Amına koy. Tamam.
Ya, ya vallahi bilerek yaptım.
Oldu
Bir şey diyeceğim. Aa!
İn in in.
Tamam biliyorum ya. Allah kahretsin ya.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Sabah sabah maskesiz oradan araba çalmamız biraz etik olmadı sanki.
Geri götürürüz canım.
Yakalamasınlar bizi bence de.
Geri götürürüz.
Kapısını kırdıktan sonra geri götürmenin bir anlamı yok gibi.
Baksana, çok güzel ya.
Galiba bizi kovalıyorlar şu an.
Gerçekten mi?
Evet, şu arkadaki bizi kovalıyor galiba.
Ama aynı şey forum için geçerli mi bilmiyorum. Ne yapıyor?
on bir yetmiş bir var. Aman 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 aman.
Ne yaptı o?
Aman. Dur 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 hemen dur dur dur.
Aman. Ah.
Heyecanlandım.
Hazır mısın Beço?
Hayır çok değil. <laughs> Ananı sikeyim. Ah. Ah.
Güzel çıkıyor.
Amına.
Ananın.
Ebenizin amı ah. Ya yuh amına koyayım.
Ananı sikeyim. Of. Ah.
Market mi? O ne ya?
Ananı.
Ah.
Tebrik ediyorum. Gerçekten. Gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Böyle bir şey olabilir ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Boğazım çok dolu arkadaşlar. Benim bir tükürmem lazım. Ah!
Yaşar, hayır Yaşar. Yaşar.
Yaşar.
Yaşar.
Hayır.
Orospu çocuğu.
Nasıl bir şey olabilir? Nasıl? Nasıl?
Aptal herif. Daha yeni geldim lan.
Cem'i de biliyor.
Ay, çok kötü oldu ya. Çok çok fena patladı. Dur ben hemen ambulans çağırayım.
Hanımefendi ne oldu?
Patlama oldu, çok kötü.
Aa.
Aa! Telefon! Aa!
Beni sikeyim seni Kordi.
To gergeli diyor.
Harbi mi?
Evet.
Benim, benim mekanik de çok iyi çalışıyor.
Ben, ben şimdi gergenin anasını avradını sikeyim. Aa.
Beço ne yaptın?
Ah.
İyi misiniz?
Dayı öldü, dayı öldü.
Nasıl? Ananı sikeyim. Ya amına koyayım. Ya çete bakan kafamı sikeyim, aklımı sikeyim. Yine hastaneye gideceğim. Amına koyayım.
Ya ananı.